Bu videoda incir boğması ve incir rakısını nasıl yaptığımı anlatacağım. Aslında içinde şeker olan her şeyden alkol üretilebilir. İncirin içinde de yüzde kırk sekiz oranında şeker var. on dokuz litre damacana için gerekli malzemelerimiz şunlar. beş kilo incir, iki kilo toz şeker, on on bir litre su, yüz gram aktif maya ve maya besini için yarım limonun suyu, bir yemek kaşığı yoğurt, bir avuç arpa ve nohut, bir kaşık kaya tuzu. Gelelim tarifime. Aydın İncirliova'dan getirttiğim incirleri ikiye bölüp tencereye dolduruyorum. Sonra üzerini kaplayacak şekilde su ekliyorum. Bir gün içinde incirler suyu çekip şişiyorlar. Ardından el mikseriyle incirleri parçalıyorum. Tüm malzemeyi damacanaya dolduruyorum. Sonra iki kilo şekeri suyla eritiyorum. Şeker soğuyunca damacanaya ilave ediyorum. Sonrasında maya besini hazırlıyorum. Bu kez turbo maya bulamadığım için aktif maya kullandım. Maya hazırlayacağız. Bunun için yüz gram kadar aktif maya. Aktif mayayı döktüm. Sonra ılık su. Sonra mayşenin suyu. Yarım limonun suyu. Sonra bir kaşık yoğurt. Bir avuç kadar nohut ve arpayı da daha sonra mayşeye ekleyeceğim. Bunları karıştıralım ve maya besini yapmış olduk ve mayayı uyandıracağız şimdi. Mayanın uyanmasını bekleyeceğiz. Yarım saat içerisinde bu kadar kabardı. Şimdi bunu mayşenin içine alacağım. Sonrasında kaya tuzu ve nohut ve arpayı katıyorum. Ardından hava kilidini takacağım ve fermentasyona başlayacağım.
Fermantasyon sekiz gün sürdü. Hava kabarcıkları bitince fermantasyona son verdim ve ilk damıtıma başladım. İlk damıtımda amaç manşedeki tüm alkolü toplamaktır. Fakat ben bu kez boğma yapmak için ayrıma gittim. Çöp, baş, göbek ve kuyruk ayrımını burada da yaptım. Evet, damıtım devam ediyor. Bir küçük bardak kadar çöp olarak ayırdım. dört yüz mililitre kadar şişeyi baş olarak ayırdım. Bunu iki litreden biraz fazla, iki buçuk litreye yakın göbek olarak ayırdım. E, kuyruk akmaya devam ediyor. Yaklaşık olarak da bir litre kadar da kuyruk olacak. Yani toplamda üç buçuk litre kadar alkol elde etmiş olduk. Bakalım bu alkolün derecesi, yani volümü ne kadar? Tam seksen volümlük alkol elde etmişiz. Şuradan bakabilirsiniz. Bu alkol içilebilir. İncir boğması olarak içilebilir. Fakat ben anasonlayıp ikinci kez damıtacağım ve incir rakısı elde etmiş olacağım. Evet, ikinci damıtım da tamamlandı. Yaklaşık üç buçuk saat sürdü. İlk damıtım altı saat kadar sürmüştü. İkinci damıtımda anason eklemiştim ve sadece iki buçuk litre kadar göbek alkolünü damıttım. Yani göbeğin göbeğini aldım. İkinci damıtımda da ayrım yaptım. bir buçuk litreye yakın seksen volüm göbek aldım. Biraz baş, biraz da kuyruk ayırdım. Olası metil alkolden tamamen kurtulmuş oldum. Kuyruk bölümünde içmiyorum. Kuyruk genellikle içtiğimizde ertesi sabah baş ağrısı yapıyor. Şimdi test edip bakalım.
Öncelikle volüm testi yapalım. Ben daha önce yapmıştım. Size göstermek için tekrar yapıyorum. Alkol metremizi koyduk. Gördüğünüz üzere seksen volümlük alkolümüz var. Bunu yakından göstereyim size. Evet, beyazlaması güzel. Muhteşem bir incir aroması var. Tadına bakalım. İncir çok baskın bir aroması var. Muhteşem bir incir rakısı yapmış olduk. Ee, elimizde bir buçuk litrelik incir rakısı var. seksen volüm. Yaklaşık bir litre kadar su katıp bunu seyrelteceğim. Sonra kırk beş volüme düşüreceğim. Evet, seyreltmeyi yaptık. Bakalım kaç volüme düşürmüşüz. Yaklaşık kırk sekiz volüm kadar. Tekrar bir test yapalım. Evet, rakımız güzel gördüğünüz üzere. Ah. İncir boğması, pardon, incir rakısı muhteşem. İncir rakımızı meşe fıçıya alıp en az iki ay kadar dinlendireceğim.
Mecnun'a bir teselli ver. Sevenin halinden sevenler anlar. Gel gör şu halimi, bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür.